Kibir Haram mı? 7. Bölüm. Bu bölümde kibirin, ayet okunsa da kulak tıkayan inat haline, bağışlanma çağrısından yüz çeviren kibirli tavra, nimetle şımarıp ahireti unutturan dünyevi sarhoşluğa, geri dönüp bakan böbürlenişe ve secde tesbih çizgisinden kopuşa nasıl dönüştüğünü konuşuyoruz. Bir yanda gece gündüz usanmadan tesbih eden kulluk ciddiyeti. Öte yanda delilsiz direnç, ısrar ve baş çevirme. Söz dönüp dolaşıp şuraya geliyor. İnat mı, teslimiyet mi? Kibir mi, istigfar mı? Nimetle şımarma mı, nimet karşısında ölçü ve şükür mü? Karşısında ise kulluktan yüksünmeyen, secdeyle yücelen bir duruş var. Tesbih ve tevhid sadakati, istigfar, ölçülülük ve emanete bağlılık. Bugün, inat döngüsünü fark etmeyi, kulak dil kalp hattında kibir izlerini temizlemeyi ve sağlam bir korunma planı kurmayı konuşuyoruz. Seher istigfarı ve tesbih disiplini, dil orucu ve gıybetten sakınma, kul hakkına titizlik, istişare, gizli iyilik, özür teşekkür cesareti ve ibadetin kalbi diri tutan programı. Hazırsan başlayalım. Destek olmak istersen, beğen, abone ol ve bildirimleri aç. Yorumlarınla katkı ver ki daha çok kişiye ulaşalım.